Sayın Cumhurbaşkanım, söz konusu toplumsal mutabakat sağlandığında Türkiye inanıyoruz ki rekabet gücü sıralamasında dünyadaki ilk 10 ülke arasına girebilecek, en geç 2023'te AB üyesi olabilecek ve bölgesinde istikrar, demokrasi ve laikliğin teminatı olabilecektir. Beni dinlediğiniz için en içten teşekkürlerimi sunarım.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımızı kürsüye davet etmek istiyorum. Umutlarınıza ve endişelerinize ışık tutacak bir konuşma yapacaklar.